Arkadaşlar merhaba. Bu videoda bu yaptığım seride size bir teorimi ispatlayacağım. Gold, Plat ve Zümrüt Elo'da aldığınız karakterlerin bir öneminin olmadığını düşünüyorum. Ama bu şöyle yani. Ama sen Zümrüt oyuncusuysan senin aldığın karakterin hiçbir önemi yok zaten. Yani bu tamamen şans. Kazanıp kaybetmen tamamen şansa bağlı. Ben de bunu ispatlamak için bilmediğim tüm karakterleri solo queue'da oynayacak kadar bilmediğim tüm karakterleri A'dan Z'ye oynayacağım. En sonunda da win rate'imi paylaşacağım. Mesela hani bu char benim yıllardır oynadığım char. Burada hiç oynamadığım karakterler var. Mesela Qiyana. Qiyana'yı bak hiç oynamamışım Qiyana'yı mesela. Sonra Rek'Sai falan filan işte. Böyle A'dan Z'ye solo queue'da oynayacak kadar bilmediğim bu karakterlerin hepsini tek tek oynayacağım. Ve sonra diyeceğim bakın win rate'im bu. Normal main'im olan karakterleri de oynasam bundan bir farkının olacağını şey yapmıyorum. Düşünmüyorum ki diğer hesabımda da zaten normal oynuyorum yani. Bildiğim karakterlerle solo queue oynuyorum. Onu da şey yaparım, koyarım. Böyle yani, bu kadar. Şimdi videoya geçelim. Bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hadi bay bay. YouTube merhabalar. Bugün Skarner oynuyorum. Skarner. Q ne yapıyor hocam? Skarner pençeni yavaşça vurarak yüksek hasar verir. En az bir rakip sabit Skarner 5 saniye enerji yükler. Bu yetenek Q kalkan. Kalkan nerede? Yok. Stun'ı ne bunun stun'ı? Stun'ı bunun EQ mu? 6 saniyede kalkan kazanıyormuş oğlum W. Sen de götünden şey yapıyorsun, uyduruyorsun ha. Ha, W aynı zamanda şey veriyor bak, hareket hızı. Tamam, okey. Ha, oraya gelsek ne olur? Dur bakalım, oraya bir gelsek. Aldım ikili. Yani okey. Okey diyebiliriz. Yani okey değil aslında ama okey olsun hadi. Yanımsa benim bir arkadaş var, makul fiyat. Kanka şu an para şey yapamam, veremem şeye ya maalesef. Güzel. Buradan vergimizi de alalım. Ne demek edit başı 5 lira? Edit başı 5 lira mı olur lan? Oğlum o Allah Allah. Suriyeli mi oğlum? O nasıl bir şey ya fiyatlandırma o?
Şu an iyiyim ben bu arada. Salak. Salak. Aa!
Salak! Salak! Kezban!
Özür dilerim, özür dilerim. My bad, my bad, my bad. Özür dilerim. Benim hatam, benim hatam.
Aman aman. Pu, pu. Aman aman. Eşeğden hayır hayır hayır. Asla asla asla. Aman aman aman. Kurban oldum Allah'ım.
Neden hocam?
Aman aman aman. Pu pu. Öyle bir şey olmasın.
Aa! Çok kötü öldüm. Hocam şunları alabilirsem ne olur? Yani şu an şey olabilir bu ya, troll olabilir ama altı kurtçuk almaya çalışalım. Güzel. Geliyorum lan oraya, bekle. Aha, Şivan orada. Lan yenilmezim açıldı. Yenilmezim açıldı abi. Gel lan, kaçma buraya. İt oğlu it. Kaçma buraya. Evet, Şivana geliyor. Şivana geliyor. Şivana geliyor. Çık çık, Şivana geldi. Şivana geldi. Abi biri bana skill mi atıyor? Şivana! Allah'ıma bak var ya şimdi. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah ya. Yürü git. Ulan onu da mı alamadım anasını avradını. Harbiden onu da alamadım herhalde ya. Evet, alamamışım.
Yalnız benim Skarner şey mi ya? Ha? Kalın mı ya biraz? Bu. Bravo Solo. Ha, bu arada çekim yapıyorum demiştim. Benim playlistim neredeyse tüm şarkı. Harbi mi? Hangi playlist o ya? Abi ben şu ormana oynuyorum bu arada ya. Ha, o Türk değil mi? O Türk şey listesiydi sanki. Hocam şuradan ejderi alsak ne olur? Aa, orada göründük. Peki şöyle bir şey yapsam. Burada. Ben şuradan şuna gelsem arkadan ne olur?
Salak! Salak!
Go. Bravo. Yat oğlum. Tamam sen onu aldın da biliyorum da. Sıkıntı mı değil? Ya hadi geliyorum oraya da. Q'yu bir daha koy. Koy o Q'yu bir daha. Neyse. Ya ne yapıyorsun kanka?
Salak!
Go. Gel buraya gel. Aa. Abi kimseye şey yapamıyorum ben, yetişemiyorum. Bu ne ya?
Gel buraya. Gel buraya, şunu öldürün. Tamam. Oh, rahatladım. Like Baba Gringo. Hop, geliyorum oraya. Oraya geliyorum. Kanka nereye şey yapacaksın, kaçacaksın Allah için ya. Hop. Hop, onu şey yaptırdık oradan onu hemen. <laughs> Yani R benim hasar atmıyor değil mi? Ben niye R basıyorum ki? Yo, atıyormuş. Böyle bir şey yapacağım. Hop. Bye bye. Bye bye. Tu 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 tu. Aa! Iskaladık <laughs> anasını satayım. Iskaladım oğlum şeyi yanlışlıkla. Vur şuna, vur. Abi vursana ona. Oğlum kuleyi ıskaladım ya. <laughs> Abi bunu kullanmak çok zor ya. Ya adam yok ediyor oğlum. Adam yok ediyor ya. Herkes yok ediyor ya. Daha doğrusu herkes değil, şu yok ediyor ya. Şu ya, şu. Şu. Şu nasıl ezemediniz bunu bu tek başınayken? Ben anlamadım bu işi ya. Lan gel buraya, anasını avradın. Koş koş koş.
Hop 1K gold. Base gidiyor. Ama ejder de var. Ben ejderi alayım. Ben ejderi alayım. Peki ejderi alabileceğim mi? Çaldırdım mı şeye peki? Ha? Oy. Oy. Wow. Çok iyiyim ya. Evet bak oyun bitiyor yalnız buradan ya. Oha! Lan level'da da bizimki yere 2 level şey atmış diff. Şunu kes. Tamam güzel. Abi ben kendimi şey yaptım bak. Sadece 2 kişi kestik ha. Bu ne oğlum? Yok ediyor ya. Evet bir lose daha. <laughs> Olmuyor kanka yani olmuyor. Harbiden olmuyor bak. Anla ki. 11K hasar atmışız. Doğaldır. <laughs> Doğaldır. Skarner oynuyoruz hocam. Anla ki diyelim. Anla ki.